Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Donsuz Fikola. Bugün Hearts of Iron 4'ün ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün çok fena sürprizler olacak. Bu arada İstanbul'da hava çok sıcak. Çok sıcak, aşırı sıcak. Bugün Türkiye'de inanılmaz sürprizler olacak. Bu sıcak havada yani sürprizler bol olacak. Evet, Atatürk olarak devam ediyoruz. Bugün Atatürk'ün klonu benim. Bu ülkeyi ben yönetiyorum. En son birinci bölümde ne yaptık? Bu bölgedeki Güneydoğu bölgesindeki ayaklanma muhabbetini ciddi anlamda kesmeye çalışıyoruz şu an. Ya çünkü ayrılıkçı hareket istemiyorum. Burada ayrılıkçı hareketler fazla olursa gelip ben buraya sanayi bölgesi yaparsam, hani civilian factory falan yaparsam veya military factory, gelip bunu sabote edebiliyorlar ve bu benim için hele hele bir savaş durumunda çok ciddi bir mesele yani. O yüzden buralara Civilian Factory ve Military Factory yapmak istemiyorum. Bunun yerine daha çok İç Anadolu veya Karadeniz bölgesini yapmak istiyorum. Yani bizim için daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu arada Political Power konuşamadım. <laughs> Political Power'ımız 0,94. Yani gün başına bunu veriyorsun. Ama biz mesela şu an yani Almanya'yla, Britanya'yla, İtalya'yla mücadele edemiyoruz. Yani bunun en az 1,10 falan olması lazım. Yani bunun için ilk bölümde ne yaptık? Hilmi Uran'ı getirdik. Political Power gain'imizi artı 15 yüzde arttırdı. Yani normalde bu çok düşük çünkü. Zaten etatizm vardı. Fuat Ağralı'yı getirdik. Bu Goods Factory Factor eksi 15 diyor ya. Herhalde production'ımızı arttırıyor. Öyle bir güzel etkisi var diye düşünüyorum. Onun tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum. Ama o bizim bayağı işimize yarayacaktır diye düşünüyorum. Yani stabilitemiz 69. Bence çok iyi. Yani bu koşullar için çok iyi. Yani zaten war supportumuzun böyle olması, %25 olması normal. Yani çünkü neden? O dönemin şartlarında Atatürk savaş istemiyor. Bu yüzden hele hele bir de Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkmışız. O yüzden war supportumuz düşük. Yani infantry kısmında ne yapabiliriz? Bunları yapmıştık zaten ilk bölümde. Bu arada ilk bölümü izlememişseniz ilk bölümü izleyin. Support Companies. Evet, bunlara çok ihtiyacımız var çünkü askerimizin kapasitesini arttıracak. Engineer Company. Bunu yapalım. En son ilk bölümde olduğu gibi Develop the New Capital, yani Ankara'ya yatırım yapıyoruz şu an. Bu focus bittikten sonra add 2 building stalls, 2 civilian factory ve bir tane de yol ekliyor. Aa, savaş çıktı. Kimle kimin arasında savaş çıktı? Ha, burada sınır anlaşmazlığı var. Anladım. Yani normalde şu an ben modda oynuyorum. The Road to 56 modunu oynuyorum. Ama normal modda böyle bir çatışma yok. Yani direkt Marco Polo hattında başlıyor savaş. Bu modu seviyorum ya. Ama bu savaş nerede çıkmıştı ya?
Union of... Aa, burada çıkmış. İç savaş mı çıktı lan burada? Oo. Komünistlere karşı, komünistler bu arada, Sovyetler bunları destekliyor. Kotan Click. Bunları destekleyen yok. Hiç bulaşmayacağım. 108 political power'ımız oldu. Bu arada 6 günü kalmış. Güzel. Evet. Fokusumuz tamamlandı. Şimdi ne yapabiliriz? Metro boğazları yapmıştık zaten. Has full control of Sivas. Aa, bak political power gain'imizi %10 artırıyor ve stabilitemize ekliyor. 5 ekliyor. Bunu yapalım. Ama şu an şöyle bir dezavantajımız var. Evet, bunlara yöneliyoruz. Bu çok güzel bir şey. Ama yani askeri kanadı biraz boşladık. Yani yine ne oldu lan? The Chinese Soviet Republic declared war on the Makulik. <laughs> Makulik. Bu savaş büyüyor anlaşılan. Şimdi de evet. Çin Sovyetleri <laughs> bunlara savaş ilan etmiş. Makulik bilmem ne. Kulik. Kulikler. Evet. Şimdi ne yapabiliriz? Aa, ya biz bunu üretmiyor muyuz? Bu çok önemli. Hele hele bu coğrafyada yani. Yani production kısmında hala ciddi bir problemimiz var. Silah üretemiyoruz şu an yani. Hiçbir boka yaramıyor. Yani. İki tane military factory vermişim ama ya 10.537 abi savaş çıkacak ya. Yani savaş çıkacak. Improved worker condition, buna gerek yok. Demokratik partileri banla. <laughs> Faşistleri falan banlayabilirim aslında. Evet, buradaki sorunu çözdük herhalde. Bu arada burada 3 division'ımız fazla. İlk bölümü kendim izlerken sonradan fark ettim. Bir tane Anadolu'ya gönderelim. Karaman'a da bir tane göndersek. Evet, bir tane de Rodos kısmına gönderelim. Yani ben abi biraz araştırmamızı güçlendirmemiz gerekiyor ya. Almanlara verelim. Kaç arttı bu arada? %13 mekanik. Tamam, daha da artıyor. Onlarla yarışmamız lazım çünkü. Ne yapabiliriz? Industry kısmında. Evet, bunu yapalım. Yani buna çok ihtiyacımız var. Improved Machine Tools. Buna neden ihtiyacımız var? Çünkü şu an bizim ciddi bir silah ihtiyacımız var. Az önce dediğim gibi. Bu Production Efficiency mi ne işte o artıyor yani. Şu an %60'a kadar bir kapasitemiz var. Bu kapasiteyi arttıracak. Öyle bir güzel etkisi var. Yani şu an Destroyer da üretemiyoruz. Yani Submarine üretiyoruz ama ne boka yarar ki abi. İtalyanlar gelip buradan rahatça çıkarma yapar eğer bir savaş ilanımız falan olursa yani.
Bu arada ilk bölümde Dissolve the Balkan Pact yapmıştık. Balkan Anlaşması'nı götümüze silip atmıştık. Ah, Sadabat Paktı. Sadabat Paktı. Muhammed Hashim Khan has approached Mustafa Kemal Atatürk with the suggestion of signing an mutual non-aggression. Bu kim lan? The Afghan diplomats worked hard. Sen kimsin lan? Ya bildiğim kadarıyla evet. İran'la yaptığımız bir anlaşmaydı. We are not keen. Muhammed Hashim Khan, we don't know. <laughs> Allah benim dediğim cevabı söylüyor. Bunlar kim ya? Siktirin gidin amına koyayım. <laughs> Ya bu arada ben Afganistan'ı da savunmak istiyorum. Ya sizin bana ne sikim yararınız var abi? Ben bu anlaşmayı yırtıp atmak istiyorum. Has completed focus neutrality throughout the deterrence. Onu yapıyor muyuz ki? Yani bölgesel, evet. Ne diyor? More than %12. Anladığım şu. Eğer the largest world, dünyanın tansiyonu %12'ye çıkarsa bu focus otomatik olarak açılacak. Bunu anlıyorum. Evet, bunu yapmamız iyi oldu. Army Experience evet 110 olmuş. Edit'ten bence ekleyelim eklemesine ama sile ihtiyacımız var. İşimiz daha da boka sarar. O yüzden yapmıyorum onu. Evet, bizim şu an bunlara ihtiyacımız var. Max Factories in a Stage, Dockyard, o, güzel. Bunu yapalım. İtalyanlara da bu arada vermek istiyorum. Çok ihtiyacımız var yani. 17 bile yetmiyor. Öyle bir durumdayız, siz düşünün. Ya bu arada Bulgaristan gelip Thrace'i almak isterse bunlar ileride savaşırlarsa ki faşist in government, faşistler artıyor. Faşistlerin durumu iç acısı. Ne yapabiliriz? Resource speed. Değil, political power gain'imizi düşürüyorsun. Olmaz. Bu fokusa çok yoğunlaştık ya. Evet, bunu yapalım. Revajanut. Bu arada Fransızca gibi konuştum lan. Rejuvenate the Great War Arsenal. Daily Political Power cost'umuzu da 1. Normal. Oo. 1,42'ye çıkardık. Mükemmelsin. Tam da ihtiyacım olan şey. Ne yapabiliriz? Evet. Buna çok ihtiyacımız var. Ne yapabiliriz? Sümerbank.
Yani production'ımızı arttıracak bir şey yok mu ya? Orada bir ciddi bir şeyler dönüyor bu arada. Hiç dünyanın tansiyonu da artmıyor ya. Oo, ikisiyle de savaş halindesin. Eğer Republic of China müdahale ederse buradan Sovyetler kesinlikle silinir. Kesinlikle yani. Ve bakalım şöyle. Yani aslında şuradan bir yarma hareketi geçirseler, Blitzkrieg diyorlardı ona. Bunu yapsalar direkt yani Shaanxi'yi alırlar. Ardından bütün güçlerini buraya verirler. Burayı da alırlarsa artık Republic of China'ya geçmiş olsun. Bu arada bu iş Japonya'nın işini de bayağı bir kolaylaştırır. Yani Japonların burada gözünün olduğu çok açık. Ya ben bunu anlayamıyorum ya. Ben bu anlaşmayı yırtıp atarsam neden benim game base stabilitem yani eksi 3 düşüyor? Neden yani? Beni neden bu durum içeride etkiliyor ki? Çok tuhaf. Division Speed, Limited Consumption, yo. Light Aircraft. Telefonuma mesaj geldi. Infantry Equipment. Çok kararsız kaldım lan. Ya bunlar benim işime yaramaz abi. Buradan devam edeceğiz. Aynen bak, Military Factory Construction Speed'imiz aynen. Bunu yapalım. %10 arttı şu an. O bu arada evet. Bunu yapıyoruz. Çok güzel. 15 tane şeyimiz var. Civilian Factory. Şu an çok ihtiyacımız vardı bunlara. Amasya ile Sivas'a baya bir yoğunlaştım ama en güvenilir bölge benim için şu an bu. Yine bu bölümde herhalde içe yoğunlaşıyoruz. Dünyadan da ses çıkmıyor ya. Ya bu arada ben faşistlerin burada kazanmasını istemiyorum ya. Atam yolundan giderken biraz yanlış mı yaptık acaba? Çok içe kapanık olduk. Construction speed. Tamam, bunu yapalım. 9061. Yo, bunu iptal etmem. Çünkü iptal edip tekrar bunu üretime alırsam production kısmı yeniden başlayacak.
Başka ne yapabiliriz? Defending our borders. Greek and Soviet War. Şu an biz ama 14 gün ya. 14 gün. Bir şey değil. 14 günümüzü verelim. Oh, the Empire of Japan decided. Oh shit. Oh my goodness. Dur, 14 gün buna verdik ya. Bizim derhal Hatay'ı almamız lazım. Ama dur, Hatay yerine daha büyük emellerim var benim. Bunları da yapalım. Jolie. Tamam, bunu yapalım. Bu üretimde dursun. Dur dur. Biz nerede kalmıştık? Onu şu an bir düşünmem lazım. Onu bir düşüneyim. Neutrality. Savaş bitti bu arada. International. Abi dur. Dur. Cooperation against Moscow. Oh my goodness. International Community. Join the Allies. Onu açıyormuş. Anladım. Şu an aklımda çok pis işler var ama bunu yaparsak Hatay sıkıntıya girecek abi. Fransızlar Britanya'yla Allies ya, müttefikler ya. O bizim için sıkıntı. Ben şu an onu düşünüyorum. Nasıl düşünüyorum? Şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bizim burada bir problemimiz var. Hatay. Tamam mı? Ben buradaki sağ yolu seçersem, tamam mı? Bunlara karşı davranırsam, Hatay'ı nasıl alabiliriz ya? Dediğim Marco Polo olayı oldu. Has completed focus beyond international honor at the peace. Of, çok düşündürüyor ya. Yani kimin yanında olsa abi ben şu an aklımda çok piçlik döndü var ya. Bu yoldan devam biz. Oh my goodness. Stabilitem eksi 10'a. Oh shit, neyse. Devam ki. Biz Türk'üz oğlum. Türk korkmaz. Hadi ya, puppet yapabiliyor muyum? İşimi görmez.
Lokal. Ya bunlara gerek yok. Baskıyı almayalım. Yani ayrılıkçı hareketleri bayağı bir kısıtladık. İçeride durum ne? Demokrat Parti %10. Ya ben Afganistan niye savunuyorum abi? Vallahi 2 gündür kafamda şey olmuş ya. Yani şunları yapalım şimdiyken savaş çıkacak belli. Ardından Afganistan'ı bu War Tension'da asla ve asla savunmak istemiyorum. Yani niye savunayım ki abi Afganistan'ı? Afganistan'ın bana bir bok yararı yok. Yani gelip yarın Almanlar veya Fransızlar gelip bana saldırdığında Afganistan gelip beni burada mı savunacak? Yani çok mantıksız. Ne diyor? Not enough manpower of equipment to full garrison. Oo, dur lan dur. Dur, ne yaptık ya? Hemen de var ya ayrılıkçılığınız. Buraya bir askerler gelsin de bu bir düşsün. Yok öyle ya ama. Bunu da yırtıp atalım. Ben bu gerizekalıları savunmak istemiyorum. Bütün bağımı sizle koparıyorum. Hiçbir bağım olamaz size. Eksi 70 düşün. Gram umurumda değil. Ve <laughs> bütün bunlara rağmen onlar hakkında olumlu düşünüyoruz. Biraz tuhaf. Bunu yapalım. Ne yaptık en son Construction'da? Bunun ikisini tamamladık. Çok iyi. Construction 2'yi yapalım şimdi. Şuna 3 vermemiz lazım. Bir tane daha yapalım. Onu nereye yapsak? Sak sak sak. Hakkari'ye yapalım. Yani Hakkari'ye mecbur yapacağız ya. Baya güvenli geliyor çünkü o bölge. Aslında biliyor musunuz? Eğer burada ayrılıkçı hareketleri olmasa, tamam mı? Bu Amasya ve Sivas'a yoğunlaştık ya. Eğer burada ayrılıkçı hareket olmasaydı ben bütün yatırımları bu bölgeye ciddi olarak kaydırırdım. Neden? Çünkü ileride eğer batıdan gelecek bir tehdit olursa ki ben Sovyetlerden gelecek bir tehdide şu an inanmıyorum. Yani gelirse batıdan gelir şu an. Yani eğer Civilian Factory ve Military Factory'miz burada olsaydı savaşı çok rahat yönetirdik. Farkındaysan şu an İstanbul'a bile yatırım yapmıyorum. Tamam, bunu yaptık.
Kimlere karşı? Joint Anti-Community Park. Joint International Committee. Bölgesel liderlik. War sportumuzu da arttırıyormuş. Kimlerle? Afganistan. Afganistan, Irak, İran. Yo yo yo, ben bu riske girmem. Moskova'ya karşı <laughs> alıyoruz. Artık Moskova'ya karşı yani. O zaman planlarımız ona göre şekillenecek. Doctrines. Fleet in Bank. Yo, bu çok gereksiz. Bu ne? Yani bunu yapacağız. Trade. Yani adamların trade botlarını vuracağız. Ki ben genelde hep öyle yaparım. Şöyle bir yukarı çıkalım. Buna ihtiyacımız var. Stabilitemiz de ciddi manada düştü. Şimdi bu Sovyetler demeyecek mi? Bunlar bana karşı davranıyorlar, hayırdır falan filan diye. Bunu da yap. Ya division yapamıyoruz abi. Bak savaş çıkacak. Neredeyse %20 olmuş. Biz hala 3'teyiz. Böyle olmaz. Yavaştan büyük savaşa doğru gidiyoruz. İspanyollar, oh my goodness. Madrid'i kuşatma altına almışlar. Sovyetler bunları destekliyor mu ya? Bakalım. Hadi canım. Sovyetler destek vermiyor. İyi dayanmışsınız. Cidden iyi dayanmışsınız. Buradan az çok anlaşılıyor savaşı kimin kazanacağı az çok anlaşılıyor. Oo. Bu arada Çin çok kötü durumda olacak. Niye biliyor musunuz? Bu gerizekalılar komünistlerle savaştı ya. Güçlerini burada heba ettiler. Çok gereksiz yere yaptılar yani. Bölgesel liderlik.
Bu ne? Allied Balkan States. Allied Balkan Nation Decisions. Sana bir şey diyeyim mi? Benim hiç bunlara ihtiyacım yok. Aynen. Niye biliyor musunuz? Yarın öbür gün Fransızlarla Almanlar savaştığında ve ben Fransızların yanında olduğumda, ki şuradan belli az çok, Bulgaristan Almanlara kayarsa beni burada çok zor durumda bırakacaklar. Bütün gücümü burada heba edeceğim. Bir de üstüne gelip Sovyetler burada hak iddia ederse sap gibi ortada kalırım. Anladınız mı? O yüzden benim şu an amacım ne? Yunanistan'a karşı bir birlik oluşturmak. Bu yüzden bunu yapıyoruz. Bunu yapalım. Videomuzu burada sona erdirelim. Tamam, 3. bölümde çok mükemmel şeyler olacak. Dünyanın suyu ısınıyor. Bakalım bu suyun dibinde boğulacak mıyız? Yoksa suyun ayarlarıyla mı oynayacağız? Göreceğiz arkadaşlar. Join the Anti-Comintern Pact. Şu Hatay sorununu halledelim. Ver Hatay'ı ver. Oh, Hatay'ımızı aldık. Askerleri yo oraya. Yo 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 yo. Güzel bak ya, var ya Fransız ya. Fransız kalmadınız ya şu olaya. Hatay'ı aldık. Güzel. Hatay'ı kurtardık. Hatay'ı kurtarmamız Adana'nın güvenliği açısından da iyi oldu. Çok güzel. Rubber'da eksideyiz. Bunun şerefine Fransızlardan alışveriş yapalım, ithalat yapalım. Political Power 112. Güzel. Şu an çok güzel gidiyoruz. Fahrettin Altay'a vereceğiz. 200'ü bekleyelim. Bu fokus tamamlansın. Bu arada artık kesinleşti ya. Yani Franco hükümeti kazandı savaşı. Buralarda ne oluyor? Buralar bu şu anlık sakin. Amerika ne yapıyor? Bütün Latin Amerika'ya garantör olmuşsun. Yani zaten sizden başka <laughs> saldıracak adam yok ki buraya. Hadi ya, sizin var sport düşük. Roosevelt. Roosevelt. Bu arada Roosevelt çok büyük adam ya. Çok çok büyük saygı duyuyorum bu herife. Yani bence Amerika'nın gelmiş geçmiş en iyi başkanı Roosevelt'tir. Ben öyle düşünüyorum.
Stalin hakkında hiçbir bok düşünmüyorum. Bence Stalin kötü bir lider. Niye biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar Almanların Moskova ve Stalingrad'a kadar ilerlemesinin en büyük şeyi Stalin'dir. Niye biliyor musunuz? Çünkü Stalin gitti. Bütün becerikli komutanlarını kendisine karşıdır diye öldürttü. Komutan kalmadı ortalıkta abi. Almanlar da Minsk'i kuşattı, Kiev'i kuşattı. Aşama aşama Moskova'ya kadar geldi. Zaten bu adamlar Moskova'ya kadar geldiğinde müttefikler bunlara düşmemeleri için yardım ediyorlar. Yani öyle bir durum. Zar zor kurtuluyorlar. Mesela ben şeyi de anlayamıyorum. Yani tam tarihsel bilgim yok. Sovyetler gelip, tamam mı? Berlin'i işgal ediyor. Berlin'e kadar bu adamlar geliyorlar. Berlin o zaman neden Batı ve Doğu olarak ayrılıyor? Ya siz zaten yani Berlin'i işgal etmişsiniz ve Berlin dörde ayrılıyor. Bir kısmı İngilizlerin, bir kısmı Fransızların, bir kısmı Sovyetlerin, bir kısmı Amerikalıların olarak ayrışıyor. Ama siz zaten Sovyetler Berlin'i almışsınız. Ondan sonra zaten Berlin krizi çıkıyor. Dünya neredeyse 3. Dünya Savaşı eşiğine geliyor. Evet, bunu yaptık arkadaşlar. Ha, bu adamlarla yapamıyoruz. Niye biliyor musun? Sağda paktını <laughs> yırtıp çöpe atmıştım. Bu biraz koydu. Neyse ya, siktir et. Yani İran tehlikede. Niye? Sovyetler gelip yarın öbür gün İran'ı işgal ettiğinde Türkiye gelip onları mı savunacak? Ya bu çok gereksiz bir fokus oldu ama zaten <clears throat> bizim buradaki amacımız aslında Hatay'ı almaktı. Şimdi ben Balkan Anlaşması'nı yaptığımda Yunanistan'ı davet etmeyeceğim. Bulgaristan'ı davet edeceğim. Ve ondan sonrakiler sürpriz. Ondan sonrakiler sürpriz arkadaşlar. Bugünlük ikinci bölümümüz bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgilerle.